Ezan okunuyor. Ya bu ne ya?
Çekim yapacağım. Çok ilginç Menderes'in hikayesi, biliyor musun?
İzmirliler şey.
Bu dolma biber nasıl böyle acık atacağım?
Biberin kendi.
Her şeyden önce tabii biz yok olmaya yüz tutmuş komşuluk ilişkilerini tekrar pekiştirelim, kaynaştıralım. Ramazan'da güzel olan paylaşımı sofralarımızda en azından gerçekleştirelim diye komşularımıza, dostlarımızla, arkadaşlarımızla bu akşam iftar yaptık. Allah Teala herkesin orucunu kabul ve makbul eylesin. Bunda amacımız bizim Allah var en ufak bir siyasi vesaire mesaj vermek değil. Tamamıyla tekrar ediyorum, yüz tutmuş, kaybolmaya yüz tutmuş bu komşuluk ilişkilerimizi tekrar pekiştirmek, tekrar komşunun komşuya ihtiyacı olduğunu kamuoyunda hep beraber paylaşmak için bunu yapıyoruz. Ben bu anlamda bu kampanyaya destek veren bütün saygıdeğer Fethiye aileme hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Afiyet olsun herkese.
Belediye.
Biz iki yıldan beri böyle komşularla beraber başkanımızın bize tavsiye ettiği bir komşunla iftar et, onu o uygulamasını yürütmeye çalışıyoruz. Sağ olsunlar, emeği veren arkadaşlara da ayrı ayrı teşekkür ederiz. Hepsi böyle güzelce, kardeşçe, dostça bir yemek düzenledik. Biz de Ramazan'ı böyle kutlamaya çalışıyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Belediyemizin düzenlemiş olduğu Komşunla İftar Aç programında bir araya geldik. Komşularımızın hepsine afiyet olsun. Bu işi organize edenlerden de Allah razı olsun.
Geçen sene Behçet Başkanımızın önderliğinde böyle bir kampanya yaptık. Esnaflar arasında bir etkinlik. Bu sene de tekrarını tekrarını çarşı esnafı olarak yaptık. İnşallah seneye de daha ilerini yapmaya çalışacağız.